Sevgili kardeşlerim, peygamberler tarihinden, Ülül Azim peygamberlerden İbrahim Aleyhisselam, İbrahim Halilullah ve Cebrail Aleyhisselam'ın arasında geçen muhteşem bir kıssayı anlatacağım size. Hatıramıza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi bismillah. Kardeşlerim, Yüce Allah İbrahim peygamberi, İbrahim Aleyhisselam'ı kendisine dost ilan edince melekler şöyle bir soru sordular. Ya Rabbi, İbrahim'in karısı, çocuğu, malı var. O bunlarla meşgul olurken nasıl olup da onu dost edindiniz? Yüce Allah meleklere siz dedi, kulum İbrahim'in ne şekline, ne malına, ne çoluk çocuğuna değil, onun sadece yüreğinde taşıdığı coşkun imanına ve işlediği iyi amellerine bakın dedi. Kendisini bunlara göre değerlendirin dedi. Dostu İbrahim'in yüreğinde benden başka herhangi bir fani varlığın sevgisini asla bulamayacaksınız dedi. İsterseniz gidip bir deneyin diye cevap verdi. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam insan kılığına bürünerek İbrahim peygamberi denemek için yanına vardı. İbrahim peygamberin büyük bir koyun sürüsü vardı. Koyunlarını canavarlara karşı korumak ve avlamak için on iki köpek beslemekteydi. Varın siz buna göre on iki köpek besliyorsa koyunların sayısını siz düşünün. Her köpeğin boynunda altından bir tasma vardı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam bu hareketiyle dünya malının, altının böyle pislik olduğunu, ancak köpeklere yaraşacağını ortaya dökmek istiyordu kendince. İbrahim Peygamber kırda otlatmak için yayılan koyun sürüsünü hep yüksek bir tepe üzerinden gözetlemekteydi. İşte İbrahim Peygamber tepe üzerinden koyun sürüsünü kontrol ederken Cebrail aleyhisselam yanına gelir. Selamun aleyküm erenler der. Ve aleyküm selam. Ardından da aşağıda geniş bir alanı toplayarak otlatmakta olan o e, koyunları süzdükten sonra ey İbrahim der. Ey İbrahim, bu muazzam koyun sürüsü kimin diye sorar. Bir an olsun yüce Allah'ı aklından çıkarmayan Hazreti İbrahim peygamber bu soruya şöyle cevap verdi. Şimdilik benim. Fakat gerçekte her şeyin ortaksız sahibi olan Allah'ındır.
Daha sonra Cebrail aleyhisselam ile Hazreti İbrahim arasında şu konuşma geçer. Cebrail aleyhisselam dedi ki bu koyunlardan bana bir tane hediye eder misin dedi. İbrahim aleyhisselam Allah'ın adını anarsanız değil biri, alın üçte biri sizin olsun dedi. Cebrail aleyhisselam dedi ki Cebrail'in, diğer meleklerin Rabbi ve biz tüm varlıkların Rabbi olan Allah gerçekten de kutsal ve her türlü noksanlıktan uzak olan yüce yaratandır dedi. İbrahim aleyhisselam dedi ki Allah'ın adını ikinci bir defa daha anarsan bu defa da yarısı senin olsun dedi. Cebrail aleyhisselam Cebrail'in dedi, diğer meleklerin Rabbi ve biz tüm varlıkların Rabbi olan Allah gerçekten kutsal ve her türlü noksanlıktan uzak ve beridir dedi. İbrahim Halilullah üçüncü olarak bir daha Allah'ı anarsan buyurun bütün koyun sürüsü sizin olsun dedi. Hem de çobanlarıyla ve köpekleriyle beraber alın dedi. Cebrail aleyhisselam aynı duayı bir daha andı. Sonra Hazreti İbrahim dedi ki dördüncü olarak bir defa daha anarsan bu sefer de ben senin kölen olurum dedi. Cebrail aleyhisselam tekrar andı. Ardından da Yüce Allah Celle Celaluhu ey Cebrail dostumu nasıl buldun diye seslendi. O da çok sadık ve iyi bir dost ya Rabbi diye karşılık verdi. İbrahim peygamber bütün dediklerini yerine getiren bu yabancının huzurunda çobanlarını çağırdı ve onlara dedi ki koyunlar arkadaşımındır. Nereye gitmek istiyorsa koyunları peşinden sürün. Çünkü koyun sürüsü ve sizler artık bu arkadaşıma aitsiniz diye talimat verdi. Tam o sırada Cebrail aleyhisselam dedi ki ey İbrahim, ben Cebrail'im dedi. Seni denemek için buraya gelmiş bulunuyorum. Bunlar bana lazım değil diyerek kendini tanıttı. Buna karşılık İbrahim peygamberse ben Halilullah'ım dedi. Ben Allah dostuyum. Hediye ettiğimi asla geri almam diye karşılık verdi. Bunun üzerine Yüce Allah Celle Celaluhu İbrahim peygambere şöyle emretti. Ey İbrahim, o koyun sürüsünü sat, parayla da bir arsa al, bir vakıf kur. Böylece fakir, zengin herkes orada yesin, içsin. İşte İbrahim peygamber nasıl Allah'ın dostu oldu. Görüyor musunuz? Yüreğindeki sevgiyi, Allah aşkını, aşkullahı ve muhabbetullahı görüyor musunuz kardeşlerim?
Allah'ım bizlere de böyle sağlam bir iman nasip etsin inşallah. Hoş bakın zatınıza. Hoşça kalın can kardeşlerim.